Oha diyorum kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Cem. Yeni bir fotoğraflı bilgiler videosu ile karşınızdayız. Hadi hemen başlayalım. Bu Çinli kadın yüz bir yaşında. Alnındaki boynuz geçen yıl çıkmış ve bir senede bu büyüklüğe ulaşmış. Karotenden kaynaklanan bu tip boynuzlar kimi insanlarda görülebiliyor. Ancak bu kadındaki gibi altı santimetre büyüyene ilk kez rastlandı. Bir diğer seyrek rastlanan durumsa bebeklerin kuyruklu doğması. Anne karnına düştüğümüzde, yani embriyo halindeyken hepimizin kuyruğu var. Ama tabii zamanla kayboluyor. Kimilerinde ise bu kuyruk tam tersi büyüyünce kuyruklu bir şekilde doğuyorlar. Neyse ki bu çok çok seyrek rastlanan bir anomali. İlginç bir mimari trendle devam ediyoruz. Bu akımda insanlar evlerini yukarı doğru değil, yerin altına doğru yapıyorlar. Peki amaç ne dersiniz? Bu şekilde toprakla, yani doğayla daha iç içe olduklarını düşünüyorlar. Aslında hiç de haksız sayılmazlar. Böyle bir evde yaşamayı kim istemez? Sizlere zaman zaman ilginç nesneleri kullanan sanatçılardan örnekler veriyoruz. Bu da pastel boyaları sanat eserine dönüştüren bir sanatçı. Dişçi aletlerini kullanarak mum boyaları sevimli heykellere dönüştürüyor. Bunları yapan aslında acil telefon hattında çalışan bir operatör. Boş zamanlarını bu ilginç sanatla dolduruyor. Sırada Avustralya'dan tuhaf bir spor var. Ton balığı fırlatma. bin dokuz yüz altmıştan bu yana yapılan turnuvada sporcular sekiz kilo ağırlığındaki ton balığını en uzağa fırlatmaya çalışıyorlar. Kadınlarda rekor on iki metre yirmi beş santim. Erkeklerin rekoruysa otuz metre yirmi altı santim. İngiliz bir fotoğrafçı tüm dünyayı dolaşıp çocukların yatak odalarını görüntülemiş. Bakalım çocuklar nasıl odalarda uyuyor. Bu çocuğun ismi Alex. dokuz yaşında bir Brezilyalı. Geceleri bu koltukta uyuyor. Bu kızın ismi Jyoti. on dört yaşında. Nepal'de yaşıyor. Her gece bu hasırın üstünde uyuyor. Bu da dokuz yaşındaki Çinli Dong. Geceleri Mao posterinin altında uyuyor. Bu kızın ismi Jezi. dört yaşında. Geceleri bu gösterişli odada uyuyor. Projede çocuk çok ama biz Nontio'yla örnekleri bitirelim. Kenya'da yaşıyor. on dört yaşında. Her gece burada uyuyor. Bu fotoğraf Photoshop değil ama tam manasıyla doğal olduğu da söylenemez. Ağaçlara yıllarca dışarıdan müdahale ederek iç içe geçmelerini sağlamışlar. Bu ağaç da Photoshop değil ve hatta yüzde yüz doğal. Gökkuşağı okaliptüsü adı verilen bu ağaçlar yılın bir bölümünde rengarenk görünüme bürünüyorlar. Şuna bakar mısınız? Tam bir doğa harikası. Avcılık kimilerine göre spor. Ancak hayvanseverlerin bunu kabul etmesi çok zor. Mesela bu avcılar anne tilkiyi ve yedi yavrusunu öldürmüşler. Sonra da utanmadan bu iğrenç anı fotoğrafla ölümsüzleştirmişler. Bunlar da Zimbabwe'de muhteşem bir aslanı öldürerek egolarını tatmin eden iki Amerikalı. Bu avcı kadınsa öldürdüğü zürafanın yanına yatarak güya boyunun ne kadar uzun olduğunu gösteriyor. Sonra da hiç utanmadan bunu Twitter'da paylaşmış. Şu hayatta görebileceğiniz en tuhaf piercing modeli bu olabilir. Marjinal arkadaşımız burnunu deldirmekle kalmamış, bir de içinden bıçak geçirmiş. Bu fotoğrafta ise bıçaklar yokken nasıl durduğunu görüyorsunuz. Burna odaklandığınız için kaçırmış olabilirsiniz. Ayrıca bu adamın kulakları da çok acayip. Bazı hamburger restoranları menülerine böyle devasa bir hamburger koyuyor. Amaç tabii ki eğlence. Kendine güvenen müşteriler bu hamburgeri sipariş ederek yemeye çalışıyor. Ancak bunu bitirmeyi becerenler geceyi hastanede geçiriyor olabilir.
Sırada video önerisi var. Bonbon T V'deki burç videolarını takip ediyor musunuz? Burcunuzun size ne kadar uyduğunu görmek için lütfen tam şuraya tıklayın. En kısa zamanda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.